Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ee, bugünkü problemimiz mutfak ana hattındaki tıkanıklığı açmak ve görüntüleme yapmak. Gördüğümüz gibi robot cihazımız burada. Biz müdahale ettik, tıkanıklığı açtık ama hattın içinin görüntülemesini yapacağız. Neden tıkanmış, niye tıkanmış bunu kamerada göreceğiz beraber. Gelin bakalım hattın içinde nasıl bir problem varmış. Şimdi görüntüleme yapıyorum gördüğünüz gibi. Buradan gönderiyorum. Burada pislikler var. Burada ufak bir suya giriyor. Gördüğümüz gibi yağlar burada. Bu kısımda da aynı şekilde yağlar devam ediyor. Evet, gördüğümüz gibi tamamen tıkanmış. Hattın içi aşırı derecede yağ dolu. Bunlar için yıkama öneriyoruz müşterilere. Bunu yıkamadan başka hiçbir şey temizlemez. Kesin çözüm isterseniz yıkama. Şimdi buraya da yıkama işlemi yapılacak. Gördüğümüz gibi içinden çıkan pislikler. Evet, sistemimizi kurduk. Yıkama makinemizi bağladık. Şimdi makineyi çalıştırıp yıkamasına başlıyoruz. Görüyor musunuz? Kalın kalın yağ. İşte bazen böyle şeyler de olabiliyor.
Geçmiş olsun diyelim.
Tamam, peçetelerimiz.